Display menüsü altındaki bir alt menümüz Avatar'dır. Buna göre E grubu menümüz Avatar olarak incelenecek. Programımızın Avatar menüsü altındaki komutlar program içerisindeki avatarlar üzerinde çok önemli işlevlere sahiptir. Burada avatar deyince yalnızca program içerisindeki mankenler değil, programa avatar türünde aktarılabilen O B J nesneler de kastedilmektedir. Bu eğitimde avatar menümüzü birkaç bölümde inceleyeceğiz. Buna göre bu bölümde avatar menümüzün birinci bölüm komutlarını ele alacağız. Bunun için ilk komutumuzun ne olduğuna bakalım. Bunun için Display Avatar altından ilk komutumuzun Hide Avatar olduğunu görüyorum. Şimdi örnek olması açısından çalışma klasörümüzdeki Avatar O B J adlı projeyi öncelikle sahnemizde açalım. Bunun için File, Open Project komutunu veriyorum. Daha sonra çalışma dosyaları içerisinden elli üç numaralı klasöre giriyorum. Avatar O B J dosyasını aç komutuyla sahnede açıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi bir manken ve bir de dışarıdan avatar olarak aktarılmış O B J dosyamız mevcut. Programa göre şu an bu sahnedeki iki nesne de avatar olarak algılanmaktadır. Dolayısıyla Display Avatar altından Hide Avatar komutunu verirsek her ikisini de sahnede gizleyeceğiz. Şimdi tek tek gizlemek için öncelikle gizlemek istediğimiz avatarı bir kez sol tuşla tıklıyoruz. Daha sonra Display Avatar Hide Avatar komutunu veriyoruz. Şimdi diğer nesneyi seçiyorum. Bu da avatar olarak içeri aktarılmış çünkü. Daha sonra Display Avatar altından Hide Avatar komutuyla onu da sahnede gizliyorum. Böylece Hide Avatar komutunu kullanarak sahnedeki seçmiş olduğumuz nesneleri, avatar nesnelerini sahneden gizleyebiliyoruz. Şimdi bir diğer komutumuza bakalım. Bunun için Display Avatar altından bir diğer komutumuzun Show Avatar olduğunu görüyoruz. Sahnemizdeki bütün avatarlarımızı gizlediysek bu komut ile tümünü tekrar görünür kılabiliriz. Dolayısıyla şimdi bu komutu vererek sahnedeki tüm avatarlarımızı tekrar görünür kılalım. Bunun için Display Avatar ve Show All Avatar komutunu vererek sahnede gizlenmiş olan bütün avatarlarımızı tekrar görünür kılabiliyoruz. Devam edelim. Şimdi tekrar sıradaki komutumuza bakalım. Bunun için Display Avatar altından sıradaki komutumuzun Show Avatar olduğunu görüyorum. Buraya dikkat edelim. Show Avatar komutumuz sahnenin genelindeki avatar olarak algılanan tüm objelerin görünmesini ya da gizlenmesini sağlamak için kullandığımız komuttur. Yani eğer Show Avatar komutu devre dışıysa sahnede herhangi bir avatarı görüp ona Hide Avatar komutu veremeyiz ya da Show All Avatar diyemeyiz. Bakın, Show Avatar komutunu kaldırdığımızda artık sahnede bir avatar olsa bile şu an hide komutu vermedim. Sadece show seçeneğini devre dışı bıraktım. Yani avatarları gösterme dedim. Tıpkı simleri gösterme ya da dikişleri gösterme der gibi. Dolayısıyla sahnede avatarları gizlediğim için ben şu an display altından avatara gelip hide avatar, show all avatar desem de bakın show all avatar dedim. Sahnede hiçbir avatar gözükmüyor. Çünkü ben en nihayetinde sahnede avatarları gizledim. Yani avatarları bu sahnede, bu programda gösterme dedim. Dolayısıyla show desek de gizleme, gizlenmiş bir avatar olmadığı için, daha doğrusu sahnede görüntülenmesi komutu, görüntülenme komutu verilmiş bir avatar olmadığı için hiçbir avatarı göremiyorum. Şimdi show avatar komutunu verince artık sahnedeki avatarlarımızı görebiliyoruz.
Dolayısıyla display altından avatar komutlarından hide avatar, show all avatar ve show avatar komutlarının hangi fonksiyonlara sahip olduğunu bu bölümde, e, ilk birinci bölümünde, avatarın birinci bölümünde öğrenmiş olduk. Bir diğer bölümde avatarın ikinci bölümünü inceleyeceğiz. O bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.